Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Livik haritasındayız. Takımla girdik arkadaşlar. Hemen hemen silah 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 ver abi bize. Çok iyi çok iyi, güzel güzel. Tamam. Silahımız var. Şimdi hemen kısa bir lootlanmadan sonra güzel S K S'miz. Okey. Şu an savaşa hazırız. Güzel. Takım olarak oh, çatışma başladı. K enerjimizi ver. Şimdi gençler etrafta adam yok. Ee, Guran Hus'a indik. Alan da bize verdi. Şimdi şu evleri bir lootlayalım dilerseniz. Evet, bir çatışmamız başlamış ama arkamızda sıkıntı yok. Şöyle bir girelim. U M P geç. Tavamızı alalım. Kıçımızı koruyalım. Eklenti önemli arkadaşlar. Silahı da e, vurmamızı kolaylaştırıyor. Evet. Güzel, takım ilk killini aldı. Hücum yeli üç. Bizde üç mü? Tamam ama kaskımız yok. Kask yok. Livik'i seviyorum. Hem az kişi arkadaşlar hem oyun çabuk bitiyor. E, videomuz için de gerçekten çok iyi bir şey. Yani editlemesi o kadar e, zor bir şey olmuyor. Kask hiç mi yok ya? Bir tane daha var. Tamam. Bot kardeşi bot dünyasına geri gönderiyoruz. Okey. Sıkıntı yok. Hiç yoktan bir kaskımızı aldık. Şöyle bir girelim. Ağrı kesicileri var abi. Temiz. Tamam. Envanterimize baktık. Gereksiz hiçbir şeyimiz yok. Çatışmaya devam. Etraf gerçekten çok sessiz. Yani bunlar alışıldık durum değil. Güzel güzel, çok iyi çok iyi. Okey. Şimdi Scar'ımız var. Scar'ı alacağız. Ee, S K S kalsın, mermisi o kadar olsun, sıkıntı yok. Lazer X, şunları şöyle bir şey yapalım. Burada bayağı bir çatışma var arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Ee, çatışmaya dahil oluyoruz. Hemen gidelim abi. Arkamız sağlam.
Üf, tam olarak bir hareketlilik yok. Biraz daha sokalım ki gördük. Evet şurada. Şuraya bir düşman görüldü atalım. Oho, burada da bir çatışma var. Güzel. Çatışma içinde çatışma. En sevdiğimiz. Arka mı sıkıyor? Arka sıkıyor herhalde. Neyse. Onu bizim adamlar halleder. Sıkıntı yok. Biz önemli olan şu önümüzdekini vuralım. Bunu şöyle bir indirdik. Sen şöyle bir in kardeşim. Şöyle bir yere yat. Bir tane geliyor bir tane kardeşimiz şuradan. Şunu bir indirelim. Oğlum bir an bana yürüyor muydu? Allah Allah. Bizim gözler de gitmiş. Sıkıntı yok. Şurada bir çatışma. Evet gördüm. Bu da indi aşağı. Silahlar falan sağlam, güzel. Buraları hallettik. Keleşimiz var. Gerek yok. Keleş. üç x. üç x şöyle bir şey yapalım. iki de buna ver. Lazeri salla. Maç erken bitecek gibi herhalde. Bizim için daha iyi olur. Hızlı ve temiz. Şunu da şuradan bir alalım. Oo. S L R sesi mi o yoksa farklı bir silah benziyor herhalde. Son on yedi kişi kaldı zaten. Şunlara gidelim bir temizleyelim. Gittim. Geliyorum kardeşlerim benim. Sizleri tükü dünyaya göndermeye geliyorum. Yakın. Şu önümde zaten. Yakın. Bilmiyorum botlar mı yoksa gerçekler mi, anlarız şimdi. Büyük ihtimal bot bunlar. Ee, bunlar bot sıkması. Birini indirdik. Bunlar bot çatışması. Ee, bot buraya doğru bakıyordu. Büyük ihtimal adam burada. Bot kardeş. Yani bizleri bir salsanız da biz de gerçek insanlarla şöyle rahat rahat oyun oynasak.
Yani bot dünyasına düşmüşüz arkadaşlar. Yani biz de anlamadık yani nereye düştük. Oo, susturuculu bir ses var. Bu bot değil. Kardeş gerçek. Sıkıntı yok. Onu da indirdik. O da gitti. Son on bir. Arka geliyor. Arka çatışıyor. Güzel. Çatışın abi. Çatışsın. Bize de bir lot bırak kardeşim. Biz de insanız. Bak. dört numara çatışıyor. Güzel. Çatışsın abi. Vurdu. Okey. Var mı bir hareketlilik? Yok. Tamam. Ufaktan bir alana gidelim. Şu motorumuzu bir alalım. Ee, zaten arkadaşlar altı kişi kaldı. Hızlı bir şekilde bitiyor. Ee, eğer böyle hızlı bir şekilde biterse e, belki edit demeye bile gerek kalmaz. Yani direkt maçı koyarız yani. Hani botlar dünyasına hoş geldiniz diye bir e, başlıkla atabilirim yani. Oo, çok iyi. Sevdim bunu. Sevdim bunu. Bendensin. İşte gerçek bir adama denk geldik. Güzel abi. Heyecan yok. Sıkıntı yok. Şimdi ben düşman görüldüğü atacağım. Düşman görüldüğü atacağım. Arkadaşlar önümde düşman var. Düşman görüldüğü işaretleyeceğim. Tamam mı? Buralarda.
Enemies ahead!
Adamlar burada, tamam mı? Bunlar gerçek.
Enemies ahead!
Bot değil, haberiniz olsun. Şimdi bunlar nerede? Motor. Orada mı? Okey. Düşman görüldüğü attı arkadaş. Önemli olan ne biliyor musun? Drop'a gidiyordum ben. Drop'a gidemedim. Yani dörde dört kaldık. Sıkıntı yok. Biz onları alırız aşağı yani. Yani onların nerede olduğunu da göremedik. Biraz daha yaklaşalım. Son dört. Hadi bakalım. Pencereler yok abi. Giremem. Tamam, gördüm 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 gördüm. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Okey, yerini belli etti kardeşimiz. Şöyle bir düşman görüntüsünü bir atalım. Tamam, sıkıntı yok. Hemen abi full rush.
Sıkıntı yok. Ben şöyle onu bir rushlayayım abi. Şöyle bir düşman göreli bir daha atalım. Bizimkiler niye gelmiyor? Güzel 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 güzel. Bir daha göster kendini. Göster kendini. Hadi bir şöyle bir bombaya. Tut bakayım o bombayı. Tut o bombayı. Çok iyi abi. Tut o bombayı sen. Bu kadar basit. Kendimizi yormaya gerek yok. Tuttu o bombayı ve kavuştu. Nereye? Öteki dünya kardeşim. Hadi lobiye yani. Bizim işimiz insanları lobiye göndermek. Bu kadar basit. Son üç kişi. Şöyle dikey tutamak. Dikey tutamak işimizi görecektir. Unutmayın arkadaşlar, sprey atmak için dikey tutamağı tercih edin. Daha güzel kaliteli spreyler atıyorsunuz. Yani diğer türlü biraz daha, daha sekme ve tepme olabilir. Yani hafif tutamak ve yarım tutamak bunlar önerilmez. Yani hiç yoktan iyidir alın ama yani dikey tutamak varsa dikey tutamağı tercih edin. dört x çıktı, güzel. dört x'imizi takalım. Bizim için güzel. S K S için daha iyi yani. Daha rahat adam vurabiliriz. Şimdi arkadaşlar alanın daralmasını bekleyeceğiz. Bizim alan mı? Tamam, sıkıntı yok. Bir tane adam gelmiş. Ee, bu botu da indirdik. Botlar dünyasına hoş geldin kardeşim. E, son iki. Yedileşimiz var. Büyük ihtimal ee, yani gümüş üç veya gümüş ikiye yükseleceğiz. E, altına doğru gidiyoruz. Bundan sonra platin, elmas gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Alan yine bize verdi. kırk beş saniye var. Güzel. E, gördüm. Arkadaş kaç canın var senin ya? Vay ananı avradını satayım. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani botlar dünyasına hoş geldiniz. Botlar dünyasına girerseniz arkadaşlar böyle birinci olursunuz. Bu P U B G Mobile'deki ilk videomuzda like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalınıza abone, kanalıma abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.